Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir evlatlar. Çocuklarım, bugün on dördüncü dersimizde çıkarma işleminde eksilen ve çıkanı artırıp azalma konusunu işleyeceğiz. Beni dikkatlice dinlerseniz gerçekten zor gibi görünen, çoğunuzun karıştırdığı konunun aslında ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Şimdi çocuklarım, bizim çıkarma işlemimizdeki öğelerimiz neydi? Eksilen, çıkan, bir de farktı, yani kalan. Şimdi bu sorularda yapmamız gereken şey eksilen sayı ile kalan sayının bağlı olduğunu unutmamak. Bu sorularda eksilen sayı on azalıyor diyorsa kalan sayımız da on azalacak. Eğer ki farkımız on artıyor diyorsa eksilen sayımız da on artacak. Yani eksilen sayıma ne oluyorsa kalan sayıma da o olacak. Eksilen sayı on çıkarsa fark da demek ki on çıkacak, on azalacak. Eğer ki fark on artarsa eksilen sayımız da on artacak. Anladık mı? Ama gelelim ki çıkana. Çıkana ne yapıyoruz? Çocuklar, bu çıkan hiçbir şeye bağlı değil gördüğünüz gibi ortada. Sadece eksilen sayımız ve farkımız birbirine bağlı. Bu ikisi bağlı olduğu için fark bunların tam tersi şeklinde hareket ediyor. Eğer ki diyelim ki eksilen sayımız on azalıyorsa çıkanımız on artıyor. Tam zıttını yapıyor. Diyelim ki eksilen sayımız yirmi artıyor. O zaman çıkan sayımız yirmi azalıyor. Anlaştık mı? Yani özetlememiz gerekirse bu konularda dikkat etmeniz gereken şey eksilen ve çıkan, şey kalan sayının birbirine bağlı olduğu, bir azalırsa diğeri de azalır, biri artarsa diğeri de artar olduğunu unutmamak. Çıkan sayı ise bunların tam zıttı şeklinde hareket ediyor. Anlaştık mı? Bu kadar basit. Hadi bakalım. Bir çıkarma işleminde fark yirmi sekizdir. Burası yirmi sekiz. Eksilen sayı sekiz artarsa yeni fark ne olur? Hmm, hemen biliyorum. Eksilen sayı ve kalan sayı birbirine bağlıydı. Birine ne oluyorsa diğerine de o oluyordu. Eksilen sayımın sekiz arttığını söylüyor. Aa, o zaman farkıma ne olur? Yine aynısı olur. Yani farkımız da sekiz artar. O zaman yeni farkımız ne olacak çocuklar? sekiz artmış şeklinde sekiz, sekiz daha on altı, üç de aşağı inince otuz altı olacak.
Çok kolay değil mi? Pek çoğunuz aa bu kadar kolay mıydı diye soruyorsunuz değil mi? İşte bu kadar kolay. Gelelim diğer bir örneğe. Bir çıkarma işleminde fark yirmi sekizdir. Eksilen sayı sekiz azalırsa yeni fark ne olur? Bakın farkım yine yirmi sekiz. Eksilen sayı ve kalan sayı farkı birbirine bağlıydı. Eksilen sayımın sekiz azaldığını söylüyorum. Aa, o zaman farkım ne olacak? Bu da sekiz azalacak. Haydi o zaman yapalım. yirmi sekizden sekizi çıkarıyorum. Demek ki yeni farkım ne oluyormuş? yirmi. Çok kolay değil mi? Anladınız. Şunun bağlı olduğunu bilirseniz bu problemler çok kolay çözülüyor. Gelelim bir diğer sorumuza. Bir çıkarma işleminde fark yirmi sekizdir. Çıkan sayı sekiz azalırsa, buranın sekiz azaldığını söylüyor bize. Çıkan sayı sekiz azalırsa yeni fark ne olur? Bizim bağlı olan grubumuz neydi? Eksilen ve kalan. Çıkan sayı bunların tam zıttı şeklinde hareket ediyordu. E burası azalırsa o zaman diğerleri ne yapıyordur? Artıyordur değil mi? E benim kalanım yirmi sekiz ise o zaman tam zıttını yapmamız gerektiği için, çünkü bu bunlardan bağımsızdı. Ayrı hareket ediyordu. yirmi sekizi sekizi toplamamız gerekiyor. sekiz sekiz daha on altı. Bir de aşağı indi. Cevabımız otuz altı oldu. Çok kolay değil mi? Hemencik bitirdik. Hadi bir tane daha soru çözelim çocuklarım. Bir çıkarma işleminde fark yirmi sekizdir. Bilerek hep yirmi sekiz yazdım çocuklar. Farklı farklı yerleri sorduğunda nasıl değiştiğini görün istediğim için. Bir çıkarma işleminde fark yirmi sekizdir. Süper. Eksilen sayı yedi artar. Çıkan sayı sekiz azalırsa yeni fark ne olur diyor. Biz hemen ne biliyoruz? Eksilen sayı ve kalan sayımın birbiriyle bağlı olduğunu biliyoruz. Öncelikle şuradaki birinci işlemi yapalım. Sonra da gelip ikinci işlemi yapalım. Olur mu çocuklarım? Şimdi eksilen sayım yedi artıyorsa farkım ne olacak? Aynısı olacak. O yüzden o da yedi artacak. yedi artırdık. yedi, sekiz daha on beş. Şu an otuz beş olduk. İşlemin devamına baktığımızda çıkan sayı sekiz azalsın diyor. Aa, burası sekiz azalıyor. O zaman diğerleri yine tam tersi şeklinde hareket edecekler. Demek ki benim burası sekiz azalıyorsa tam zıttını yapmam lazım. sekiz artırmam lazım. Devam edelim. En son otuz beş bulmuştuk. Şimdi sekiz artıralım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç oldu.
Bir de vardı. Cevabımız kırk üç oldu. Bu kadar kolay. Aslında pek çoğunuzun yapamadığı konu hemencik bitti, gördünüz mü? Canım çocuklarım, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Anlamadığın bir yer varsa lütfen videoyu baştan izle, olur mu? Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.